Head of HR aslında Türkiye yönetim ekibinin bir üyesi, insan kaynaklarını temsil eden bir üyesi. Ve bu pozisyon bütün tüm insan kaynakları süreçlerinden sorumlu. İnsan ve insan ajandası ile ilgili bütün konuları aslında yöneten bir koltuk diye düşünebilirsiniz. Bu genel bir tabir. Burayı birazcık daha açmak gerekirse aslında kişilerin şirkete uyumu, şirket ve pozisyona uyumuyla başlayan bir işe alım sürecimiz oluyor. Sonrasında yetenek gelişimi, bizim için mükemmel yetenekler aslında bu mottolardan bir tanesi. Çok önemli bir kısım ve içeri aldığımız bütün kişileri en iyi şekilde geliştirmek ve onların bu değişimini sağlamak önem verdiğimiz ve özendiğimiz konulardan bir tanesi. Buradaki süreçleri yönetmek de aslında benim sorumluluğumda olan bir kısım. Bir diğer kısım ise aslında hani şirkette çok da hissedeceğiniz bir apayrı bir kültür var. Eşsiz bir kültür olarak biz bunu tanımlıyoruz. Bu kültürü oluşturmak, bu kültürü bütün hani fonksiyon yöneticileriyle, bütün kişilerle birlikte oluşturmak da benim görevlerimden bir tanesi. Burada kişilerin aslında potansiyellerini ortaya çıkartabilecekleri bir kültürden bahsediyoruz. Bakarsanız bütün bu resmi tanımlamaların dışında ben kendimi ve insan kaynakları departmanını aslında kişilerin rahatça çalışabildikleri, kendileri olabildikleri, mış gibi yapmadıkları ve bütün hani potansiyellerini ortaya çıkartabildikleri, eğlendikleri, güldükleri, rahatça çalışabildikleri bir ortamı yaratmaktan sorumluyum diyebilirim.